Merhaba sevgili takipçilerim. U I T E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Kanalımda benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Ünlü oyuncu Barış Baktaş, Posta Gazetesi'ne verdiği samimi ve duygusal röportajda şunları söyledi. Evliliğini sonlandırmasına yol açan nedenler hakkında ayrıntıları ortaya koyarak. Şimdiye kadar en sıkı özel alanda tutuluyorlardı. Röportaj şu şekilde dönüştürüldü. Eğlence çevrelerinde en çok konuşulan konulardan biri, samimi ve süssüz bir görünüm sunuyor. Oyuncunun ilişkisi boyunca karşılaştığı kişisel ve duygusal zorluklar. Yüzeyde bir itiraf. Barış Baktaş, Posta verdiği röportajda itiraf etti. Evliliğinin bozulmasının zaman içinde biriken bir dizi faktörün sonucu olduğu. Zaman bir gecede olan bir şey değildi, dedi ve şöyle açıkladı. Uzlaşmaz farklılıklar, iletişim eksikliği ve hem kişisel hem de aile içi sürekli baskılar. Profesyonel ilişkinin giderek bozulmasına neden oldu. Oyuncuya göre duyarlılık eksikliği ve çatışmaları yapıcı bir şekilde çözememe bunlardan ikisiydi. Ayrışmanın başlıca katalizörleri. Barış, çabalara rağmen ilişkiyi kurtarmak için her ikisinin de devam etmenin en iyisi olduğunu düşündükleri bir noktaya geldiler. Bireysel refahlarını sürdürme yolları. Şu sonuca vardım ki, bazen aşk, huzuru bulmak ve büyümeye devam etmek için vazgeçmek anlamına da gelir. Kişi olarak, diye sakin bir sesle yorumladı. Dış baskılar ve ilişkiler üzerindeki etkileri. Oyuncu ayrıca sosyal ve medya beklentilerinin ağırlığını da vurguladı. Kişisel hayatı, imajın ve mesleki başarının izlendiği ve sürekli yargılandığını anlatan Barış, dış baskıların belirleyici olduğunu söyledi. Şöhret iki ucu keskin bir kılıç olabilir. Bir yandan size olağanüstü fırsatlar sunar ama öte yandan bir ilişkideki yakınlığı ve diyaloğu aşındıran gerginliklere yol açabilir, dedi. Medyada yer almanın eski sevgilisiyle arasındaki ilişkiyi nasıl etkilediğine değindi. Benzer şekilde aktör, iletişim kurmak için güvenli bir alanın olmamasından da bahsetti. Hüküm, zorlukları daha da artırır. Bazen her anlaşmazlığın bir anlaşmazlık haline geldiğini hissettik. Özel olarak çözmeden önce kamusal bir sorunla karşı karşıyayız diye hatırlatarak bunun önemini vurguladı. Dışarıdan gelen herhangi bir düşüncenin müdahalesi olmaksızın diyaloğa olanak veren bir ortamın sağlanması.
Düşünceler ve dersler. Röportaj boyunca Barış Baktaş, bu acı deneyimin kendisine öğrettiği dersleri düşündü. Oyuncu şunları vurguladı. Evliliğinin sonu büyük bir acı dönemi olmasına rağmen, aynı zamanda ona büyüme ve kendini yeniden keşfetme fırsatı da verdi. Öğrendim ki, gerçek güç, hatalarımızı kabul etmekte ve bir şey değiştiğinde değişme cesaretine sahip olmakta yatar. Bizi mutlu etmiyor, dedi, her sonun yeni bir başlangıcın kapısını açtığını açıkça belirtti.